Burada yanında.
Sen ver onu bana, bana ver, bana. Bana ver. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi farklı şey açtık. Bakın. Wow! Baba.
Efendim?
Bak ben buradan çıkamıyorum. Yardım etsene.
Çok rahat çıkarsın. Bak şimdi nasıl yapacağız. Dön bakayım oraya içeriye.
Hadi.
Yanlış taraftan çıkıyorsun. Oradan çıkamazsın. Öteki tarafa dön. Bak buradan dolan, dolan dolan gel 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 gel. Kız nereye gidiyorsun? O tarafa değil kız, buraya geleceğim. Buraya.
Ne?
Buraya gel. Heh, oradan çık şimdi yukarıya.
Baba burada bak o kardiyaktan nereden kayanıyor?
Heh. Tamam işte şuradan çıkacaksın, şu merdivenden çık yukarıya.
Ben ben çıkmaya ben çıkmaya korkuyorum.
Çık oradan, sen de çık Nisa.
Burada büyük parklar var. Ama baba burada küçük kardiyat yok ki.
Kız korkulur mu burada çıkmaktan? Ne kadar güzel. Çık kızım yukarıya Azra.
Baba, aa, aynen evet.
Evet çık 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 çık, bir şey olmaz, çık.
Baba ben şurada, baba ben şuradan kaymak istiyorum.
Tamam o zaman yukarı çıkman lazım.
Hayır, buradan ineceğim.
Hayır bak oradan da yukarı çıkman lazım.
Geliyorum.
Geliyor musun? Dur bakayım neredesin? Bir kendini göster bana. Neredesin bakayım? Kız bir el salla bakayım, göremedim hala. Bir el salla bakayım. Dur bekle. Bekle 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 bekle. Niye kaydın ki? Bekle dedim sana.
Güzel, çok güzeldi, çok çok
Nisa sen de çık kızım şuradan.
çok güzeldi. Gel, korkma. Ama ben korkuyorum. Korkma, çok güzel, gel. Bir, bir deneyelim istersen. Hayır gel. Çabuk gel.
Hadi çık.
Ya, geliyor mu? Girdi. <laughs> Geliyor. Gel. Çok heyecanlanma.
Dur. Dur bakayım geliyor mu? Bakalım nereden geleceksin? Gel. <laughs>
Çok.
Hadi sen de çık Nisa, sen de çık.
Gel. Hadi gel. Çok eğlenceliydi. Gerçekten çok eğlenceliydi. Korkma. Ben buradan çıkacağım. Ben buradan korkma.
Çık işte oradan kızım, bir şey yok. Oradan çıkamazsın yavrum. Diğer tarafa dön. Heh, bak oradan çıkıyorsun, sonra diğerine çıkıyorsun yukarı yukarıya.
Baba bak, ben buradan geçmeyi öğrendim.
Aferin kızıma.
Çok güzel, eğlenceli. Evet.
Hangisinden kayacaksınız şimdi?
Şu mavi olandan.
O zaman bir tur daha yukarı çıkacaksınız.
Tamam.
Çık Nisa, çık yukarıya, çık kızım.
Bir tane önce ben çıkıyorum. Baba.
Nisa çıksana kızım.
Korkuyorum.
Ya kızım korkacak ne var orada, bak Azra nasıl çıktı hepsine. Yukarı mı çıkacaksın? Bekle dur Azra, kayma. Azra kayma. Dinlemiyor ki laf. Sana dedim kayma, içeriden çekecektim ben seni. Çık Nisa sen de, hadi sen de çık kızım bakayım. Sen de çık, hadi yürü.
Nisa çok güzel.
Kızım korkacak ne var ki, gel. Gel beraber çıkalım o zaman.
Tamam, birlikte kayalım mı?
Birlikte kayamayız, gel, olmaz, orası benim için büyük, senin için yapılmış yer orası.
Ya Burak abimle kaydık ya.
Kızım Burak abinle benim kalıbım bir mi?
Nisa'dan ben hiç korkmadım.
Bak gördün mü, Azra yine çıktı.
Abi. Kardeşim gelir misin? Gel. Kaya, karanlık mı? Yok. Karanlık değil var. Oha! Çok, çok eğlenceli.
<laughs> Bak o ne güzel eğleniyor.
Gerçek.
Sen niye çıkmıyorsun?
Aa, aa, hadi ben geliyorum.
Korkuyormuş. Korkacak bir şey yok ki. Hadi bakayım sen git bakalım. Oradan bak, oradan oradan. Or, öteki taraftan ha. Çık oradan.
Hiç korkma bak.
Çık yukarıya. Çık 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 çık.
Hiç korkma bak.
Çık buradan da çık yukarıya bakayım. Çık buradan da yukarıya.
Gelin gelin beni takip edin arkadaşlar.
Bak.
Sonra inersiniz.
Ayağını yukarıya at. Çek kendini yukarıya. Çek kendini yukarıya. Aferin. <laughs>
Gelin arkadaşlar.
Şimdi çıkmayın, dur. Bekle. Beni bekle. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Bekle, gitme Azra. Azra kendi kafasına göre gidiyor. Beklesene kızım. Gel bakayım Nisa.
Ben korkuyorum.
Gel gel gel. Kameraya alacağım seni, gel. Gel gel.
Kork
Kız gelsene.
korkuyorum.
Kız yarı yolda kaldın orada, gelsene.
Korkuyorum. Geliyor.
Aa, kız sen yukarıda mıydın? Ben seni burada zannediyorum yarı yolda. Aa, daha yukarıdaymış.
Geliyor.
Bakayım. Az orada ha. Gel hadi gel. Haydi gel.
Geldi.
Kay kay. Kay kız aşağı. Kız bekliyorum burada, gel.
Haydi. E gelmiyorsunuz ki siz. Kapatıyorum videoyu.
Kapatma.
O zaman gel.
Biz, biz bir kat daha, biz bir kat daha çıkacağız.
Kay aşağı. Bir kat daha çıkma bence.
Nefes bunlar büyükler içinmiş çocuğum.
He gel sen de kay ablalarla.
Ama çok korkan çocuk baksana.
Hadi çıkın yukarı o zaman, en yüksekten kayın.
Aa, ben korkuyorum.
Aha geliyor birisi.
Geliyor bana.
<laughs> Bak geldi, sen de gel.
Nefes bir kız çıktı.
Sen de gel haydi, bak geldi o.
Çok eğlenceli. Korkuyorum be.
Ya korkacak bir şey yok, gel işte.
Gel sen çık.
Nisa.
Ben sana baba Nisa'yla birlikte kayayım mı?
Hadi Azra. Tabii tabii. Onu önüne al, sen birlikte kay.
Aa, bir tane orada dönme dolap vardı.
Evet önünü, önüne al onu Azra. Ya da o senin o senin arkana geçsin, beraber kayın hadi.
Dönme dolap.
Bekliyorum. Hadi Nisa geç.
Hayır. Baba çok korkuyorum.
Hadi kızım gel. Korkma, bir şey olmaz. Bak kardeşin nasıl kayıyor. Haydi.
Bakalım kızlara.
Hadi.
Baba lütfen.
Dur bekle, gitme. Kız hemen geliyorum var ya. Tamam.
Ben inmek istiyorum.
Oradan gel. Oradan inemezsin. Oradan yok. Kay aşağı. Oradan inemezsin. Orası daha tehlikeli. Aşağı kay. Oradan kayacaksın, sadece geleceksin. Haydi.
Gel, gel yanıma.
Hadi Nisa. Bak Azra kaç defa kaydı. Sen niye kaymıyorsun?
Hayır, kaymak istemiyorum.
Tamam, kaymak istemiyorsan orada kalırsın.
Gel salıncağa bindireyim seni ben.
Biz gideceğiz şimdi.
Benim orada.
Azra güle güle de arkadaşlarına.
Güle güle.
Görüşürüz de.